Buyurun, yine bir kör nokta kazası. Sizce burada kim hatalı? Aslında hatalı olan çok net bir şekilde belli. Ama yani bunu her gün onlarca kez yaşıyoruz. Artık bir öğrenemedik maalesef. Arkadaşlar, kamyonun önünde 2,5 metre, sağ tarafında neredeyse tamamı kör nokta. Artı böyle ters yönden gelip de kamyonun önüne atlarsanız sizi görmesine imkan ve ihtimal yok. Çok normal bir durum bu. Yani tamamen burada Clio hatalı. Yani şimdi ikisi de işinden gücünden oldu ve trafiğin içine ettiler tam olarak maalesef. Kamyonların sağından geçerken dikkat edin. Kornayla kendinizi belli edin. Önüne atlamayın. Görmüyorlar sizi. İstese de istemese de göremiyor. Şu an net bir şekilde önünde hiçbir şey yokmuş gibi gidiyor araba. Çünkü yüksekte oturuyor şoför. Maalesef göremiyor.